Küçük bir mümin eleştirisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşinin geçenlerde Huber Köşkü'nde verdiği medya iftarının magazin boyutu, sanatçı, sporcu iftarından bile fazla konuşuldu. Medyada hala yeni sayılırım, malum ortamları pek bilmiyorum. Sakal bıyıktan gizli gizli sigara içenlere ve göstere göstere namaz kılanlara yazılanlara bakınca medya siyaset ilişkisi acaba biraz da böyle bir şey mi diye düşünmedim değil. Davete katılan ve davet edilmeyenler bolca dedikodu yapılacağını herkes tahmin ediyordur muhakkak ama bu kadarını beklemiyordum. Bir köşe yazarının muhalefet etmekle etmemek arasındaki çizgiyi fark etmiş olanların davetli listesinde olduğunu ifade edip, ihanet içindekilerse davet edilmemişlerdi zaten demesine ise hayret ettim. Hay Allah! Cumhurbaşkanının verdiği iftara katılan sanatçı ve sporcuları ihanetle suçlayan öfkeli laik solcuların haline gülerken, davet almayan gazetecilerin hain ilan edildiği günleri de mi görecektik? Hasbinallah! Yoksa Cumhurbaşkanının iftar davetlerine katılmak, yurt dışı seyahatlerine davet almak, ihanete varan statüler mi kazandırıyordu gazetecilere? Fesubhanallah! Ondan mıydı acaba bazı gazeteci yazarların etrafta davet toto galibi gibi kasıla kasıla dolaşması? Tövbe estağfurullah. Meğer ben her şeyi daha kompleks sanmışım. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu davetlerin gazeteci ve yazarların durdukları yerin doğruluğunu teyit etmesine, çember dışında kalan herkese ise şüpheyle bakmasına neden olduğunu bilmiyordum. Çok şaşkınım. Bu yılki iftar davetine katılmayanlar arasında 15 Temmuz gecesi ölümü göze alarak sokağa çıkan, köprüye koşan, Gezi'den 17-25 Aralık'tan bugüne güçlü olduğu için değil, doğru olduğu için Erdoğan'a yapılan saldırılar karşısında onun yanında duran köşe yazarları da vardı. Onlar da mı ihanet içindeydi yani? Yazarın kimi kastettiğini bilmiyorum ama böyle genellemeler yapmanın ne kadar büyük yanlış anlaşılmalara neden olabileceği, her köşe yazarının gayet iyi bildiği bir gerçek. Sonuçta bir Emre Uslu'dan, bir Mehmet Baransu'dan bahsedilmediği de muhakkak. Anlaşılan o ki Cumhurbaşkanı'nın hükümetimizle ya da benimle aynı şeyi konuşmak zorunda değilsiniz. Ama ülkemizin ve milletimizin menfaatleri söz konusu olduğunda yerli ve milli olmanız gerekir. Bunun dışında kalan her şey teferruattır sözleri bazı kulaklara ulaşmış ama lafın tamamı bir kulaktan girip ötekinden çıkmış. Bir gazetecinin hain olmadığını ispat etmesi için Cumhurbaşkanıyla aynı şeyleri konuşmasına gerek olmadığına ikna olunmuş ama demek ki adının yanına onay kutucuğunun işaretlenebilmesi için o akşam orada bulunması şartmış.
Gezi'de 17-25 Aralık'ta daha öncesine kadar el ele kol kola oldukları meslektaşları kılığındaki kişilerin neler çevirdiğini anlayamamış, olan biteni iyi süzememiş, çevrilen dolaplar daha gizli saklıyken rotasını Erdoğan'a kadar ayarlayıp biz çok anlamıyoruz ama vardır bir bildiği diyerek tüm yazılarını, tüm düşünme pratiğini Cumhurbaşkanı'nın kurduğu cümlelere, takındığı tavra göre alanlar var aramızda muhakkak. Uzunca bir süre karanlıkta kaldığınız için bir fenere, kaybolduğunuzu zannettiğiniz anlarda yürüdüğünüz yolda bir rehbere ihtiyaç duymuş olabilirsiniz. Ama dostlar, o belirsizlik sizin için de 15 Temmuz'la birlikte bitmedi mi? Kimin ne olduğu, ne yaptığı iyice ortaya çıktığına, aydınlığa kavuştuğuna göre kendi aklınızla tahlil yapmaya, kendi düşüncelerinizi yüksek sesle söylemeye başlamanın zamanı gelmedi mi? Siz yapmıyorsanız da bunu yapanlara sorgusuz sualsiz kötü gözle bakmaktan vazgeçmek, önce bir nedenini, niçinini sorgulamak gerekmez mi? Erdoğan dahi aynı şeyleri konuşmak zorunda değiliz derken, siz neden herkesin onunla aynı şeyleri söylemek zorunda olduğunda ısrara devam ediyorsunuz? Cumhurbaşkanı dahi FETÖ'nün gerçek yüzünü önceden görememiş, çok önceden ortaya dökememiş olmanın verdiği üzüntüyle yaşadığını belirtirken, Allah'tan af, milletten özür dilerken, henüz kendi öz eleştirisini dahi yapmamış olanlar yoksa dün de bugün de doğrudan yana değil, güçlüden yana yaptıkları için mi bu yana düşmüşler? En kötüsü geride kaldı. Bakın sadece ben demiyorum, Erdoğan da diyor, en kötüsü geride kaldı. O zaman oyuna gelmeyelim diyerek kendimizi kapattığımız hiç bitmeyen oyun sarmalından artık çıkabilir miyiz? Uzunca bir dönem FETÖ'cüsü, muhalefeti, içerisi dışarısı hep bir ağızdan sıradan bir AK Partilinin bir yanlışı yüzünden faturayı Erdoğan'a kesmeye kalktığı için yeri geldi gördüğümüz, duyduğumuz yanlışlara da sustuk. Aman şunların eline koz vermeyelim, oyuna gelmeyelim dedik. Sesimizi ötekiler kullanacak diye sakındık. Şimdi suskunluğumuzu berikiler kullanır oldu. Öyle kanıksanmış ve kullanışlı hale gelmiş ki bu suskunluk, bugün artık Üsküdar'daki tarihi Şemsi Paşa Camii yönündeki projeye yanlış deyince, Kışla'daki askerlerin gıda zehirlenmesinin arkasındaki nedeni sorgulayınca, Üsküdar zabıtasının seyyar kadına yaptığı zorbalıktan rahatsız olunca, Hüdaparlı genç nasıl olur da polis şiddetine maruz kalır diye sormaya yeltenince bile, kendimizi Erdoğan sevgisi ölçerlere ispatlamak zorundayız artık.
Gezi'de ağaç dediler ama mesele ağaç değildi. 17-25 Aralık'ta yolsuzluk dediler. Amaç o değildi. Ama Üsküdar olağanüstü haller dışında Üsküdar'dır. Mehmetçik her zaman Mehmetçiktir. Zorbalık ve şiddet her daim kötüdür be kardeşim. AKM'den daha çirkin bina yığınlarıyla dolu bir İstanbul istemiyor diye, ecdat yadigarı camilerin betonlar arasında kaybolmasına tepki veriyor diye, Erdoğan öyle istedi, kabilinden teyit etmesi zor cümlelerle susturmayın insanları ve güzel bir adamı zorla diktatör yapmaya çalışmayın. Adalet bu partinin adında var ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun o pankartı kapma fırsatı bulmasında biraz da bizim payımız var.